Evini seversin, arabanı, bahçeni, bahçendeki ağacı mesela. Çünkü maddi bir değeri ve ederi vardır. Peki ya bir kadını, bir imkansızı ne için seversin? Başkalarıyla olabilecekken ne için bir olmazı, bir hayali seçersin? Bu neyin kapılmasıdır tüm denksizlere rağmen? Bin defa haykırıp da sevdanı kendi kendine, gizli gizli yırtarken içini, taş duvarlar bile anlayıp dile gelirken ve tek bir ses duyamadığın halde sevdandan ve dahi hiçbir şekilde gerçekleşmeyecek ve yaşanması mümkün olmayan bir aşka düştüğünü bile, niye seversin bir kadını uzaktan uzağa, aranızda iki adım varken üstelik? Her gece milyonların uyuduğu bir anda, neden devler uyanıyor içimde? Neden ormanlar yanıyor, evler tutuşuyor içimde neden? Bastığın her yeri bir bir öpmek istiyorum. Rüzgarın taradığı buğday yanığı saçların kokusunu alıyorum yatağımda neden? Sarışınım, ay parçam, tek sevdiğim, yollarında bağdaş kurup beklediğim, göğsümde gizli gizli beslediğim sarı papatyam. Aynı geçmişte yaşamak isterdim seninle, aynı zaman ve mekanda. Yemin ediyorum o geçmişi geleceğimiz yapmaya gücüm yeterdi o zaman. Kadük yılların gerisine gidip şimdiye inliyorum. Herkesin sessiz ve edepsiz saydığı şeyleri haykırıyorum. Bakmaya kıyamadığım, bakarken utandığım gözlerine. Minicik bir fotoğrafta mıh gibi çakılıyor gözlerim. Seni seviyorum diyorum bağıra çağıra ve herkese inat, su gibi aziz. Ekmek gibi nimetten bildiğim ağzını öpüyorum bütün yangınımla. Bazen gidiyorum senden ama çaresizliğimden. Her gidişimde yeniden baş veriyorum. Bakmaya utandığım gözlerindeki firuzelerde boğuluyorum. Fırından yeni çıkmış ekmek gibi, payıma düşen nimet gibi seviyorum seni. Yetiyorsa yüreğin kov haydi beni. Gitmiyorum, gidemiyorum.
İlmeğinden geçirip başımı ölümüne ediyorum. Kadınım yapıyorum seni her gece. Omuzundaki çillerden başlayıp kendinde beğenmediğin ne varsa öpmediğim tek bir nokta bırakmıyorum ak teninde. Her köşene izimi, tenine tuzumu bırakıyorum. Sevdikçe kirleniyor, kirlendikçe daha çok seviyorum seni. Şimdi örtebilirsin söylediklerimin üzerini. Abonoz siyahında geceleri serebilirsin. Şiirlerimin ve sözlerimin üzerine yorgan gibi. Haydi zamanın erkliğinde yok et beni. Söylenmiş, söylenmemiş bütün kelimelerimi. Senden ve kendimden sakladığım dizelerimi. Gücün yetiyorsa öldür. Haydi o gözlerini. Biliyorum sen bu satırları okuduğunda ben öldürmüş olacaksın. Biliyorum yine susacaksın. Senin gücün kendi suskunluğuna yeter. Beni susturamazsın.